Evet, bugün bir YouTube'a girdim ve şöyle bir şey gördüm. Giriyorum. Ve bakın şu kanalı görüyor musunuz? Gamer Nil. İşte bu kanalı gördüm. Abone oldum. Sonra hatta bakın.
Demon Hunter Rebirth ön kayıtları açıldı.
Dur açayım.
Özel avatar çerçevesi, zarif sohbet kutusu.
Heh. Bir dakika bak.
Şimdi.
Bakın.
Merhaba köpek kiti. Merhaba.
Gördünüz mü? Gördünüz mü o sesi? Merhaba. Böyle ses mi olur? Tabii ki de hayır. Şimdi aboneliklere geliyorum. Hadi. Heh. Şimdi buradan geliyorum. Nerede? Heh. Özgüç T V'ye geliyorum. Bak. Buna tıklıyorum mesela. Atıyorum.
Peynir. Peynir.
Bak. Bu daha güzel konuşuyor. Ama bu ne zaman başlamış? Baktığımız zaman. Bakın burada bir sürü videosu var. Bak bak. Görüyor musunuz? Kaydırdıkça bitmiyor. Ama buna baktığımızda hı, işte bitti. beş ay önce başlamış. Özgüç T V daha önce başladığı için bu yalancı kanal. Şu nerede? Ha, Gamer Nil. Ha. Bir de bak. Bunların hepsi bizde var. Can Ç- Bak. Aha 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 aha. Daha bu oyunu bilmiyoruz. Aha. Belki bunlar biliyor, başka kişiler biliyordur ama bütün armorlarım diyor mesela. İşte o video falan. Öyle işte. Mesela şu kırk dokuz lira ne? Şu kırk dokuz lira konuşamadım. İşte o ne? Yani mesela burada bir bilet var. Ne yapayım yani biletim varsa? Evet, bugün de bir yalancı kanal gösterdim size. O yalancı kanalı. İşte. Onu istiyorsanız abone olun. İstiyorsanız olmayın. Bu kadar. Hadi bay bay.